Bir komplikasyon olmazsa bir haftaya taburcu ederiz.
Anneyle bebek de iyi. Bebek için bir küvez getirttik.
Ama aile perişan.
Ayşe biraz toparlansın öyle söyleyelim. Ailenin isteği de bu yönde.
Cem Hoca, Salih'in durumu çok ağırdı. Sen de Şafak da elinizden geleni yaptınız.
Ama işe yaramadı.
Hepiniz elinizden geleni yaptınız. Ama maalesef bir hayat başlarken bir diğeri gitti.
Şu işveren olayı ne oldu? Kimse yok hala ortalıkta.
Aa ben soruşturdum. Günalp Lojistik diye bir firma çıktı.
Ne?
Günalp.
Ama bu Alp'in şirketi.
O yüzden Melis Hanım etrafımızda dönüp duruyordu.
İnanamıyorum ya.
Tamam çocuklar, tamam. Bunun vebali Alp Bey'in boynuna. Bizim yarın için planlamamız gereken bir başka ameliyat var. Cem?
Hastanın aort damarında rüptüre olmak üzere olan bir anevrizma var. Yapılan ekokardiyografide arkus aorta çapı 45 mm ölçüldü. Tomografide de görüldüğü gibi anevrizma arkus aortaya yapışık.
Hocam eğer siz de onaylarsanız ben ameliyatı hastanın kalbini durdurup yapma taraftarıyım.
Hasta klinik olarak ölü olacak yani, öyle mi?
Evet, vücut ısısını 12-18 derece arasında tutacağız. Kalbi durdurup kanı boşaltacağız. Solunum durduktan sonra operasyona başlayacağız. Bu sayede nörolojik hasar daha az gelişecek.
Orası öyle tabii de. Kalbi durduktan sonra beyin fonksiyonlarının zarar görmemesi için sadece 40 dakikan var. Şayet o sırada tamamlayamazsan beyinde geri dönüşü olmayan hasarlara yol açılır.
Yelda hocam genel bir tarama yapalım. Bu sayede ameliyata mani bir durum var mı ona bakalım.
Tabii hocam, hemen yapalım.
Bu arada anevrizma ne kadar aşağı indi onu bilmiyoruz. Evet, MR'da gördük fakat her an her şey gelişebilir. Bu yüzden senin desteğine ihtiyacım var Şafak.
Olur. Olur, ben de girerim ameliyata.
Vallahi yılda bilemedin 10 kere yapılan riskli bir ameliyat. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Bu arada bu hasta kimin nesiymiş biliyor muyuz Cem Hocam?
Ediz. Ebru'nun kardeşi. Yani eski eşimin.
Şöyle yapalım. Rahat mısın canım?
İyiyim abla, sağ ol. Cem eniştem nerede hala göremedim.
Operasyonda o gelir birazdan.
Ediz.
Cem enişte.
Ne haber? Daha iyisin değil mi?
İyiyim enişte, sağ ol.
Ediz, ben Yelda. Hatırlarsın belki, ablanla aynı okuldaydık.
Hayal meyal hatırladım. Enişte, ne yapacaksınız şimdi bana? Umut var mı yani?
Biz şimdi sana yarın ne yapacağımızı anlatacağız. Yelda da genel bir tarama yapacak. Eğer bir mani yoksa yarın operasyonu gerçekleştireceğiz.
Tamam, ben hazırım.
Süper.
Cem biraz konuşabilir miyiz?
Ne oldu?
Yelda buralarda olmak zorunda mı?
Nasıl anlamadım.
Neyi anlamadın Cem? Siz hala beraber misiniz? Ha? Takılıyor musunuz?
Ebru saçmalama. Yelda'yla biz arkadaşız. Başka bir tarafa çekme durumu.
Ebru geçmiş olsun. Ben yeni öğrendim kardeşini.
Sağ ol Şafak.
Ameliyata ben de gireceğim. Elimizden geleni yapacağız, bilmeni istedim.
Elinizden geleni yapacağınıza eminim zaten. Baksana böyle hep beraber toplanmışsınız. Sen, Şafak, Yelda. Bir de Selim vardı. O da burada mı? Ha? Ne güzel böyle hep beraber hepiniz.
Evet, sağ olsun Veysel Hoca bizi tekrar bir araya topladı.
Siz konuşmuyordunuz bildiğim kadarıyla. Hı? Bayağı kavgalı ayrılmıştınız.
Ebru şimdi bunların sırası mı? Kardeşin içeride biliyorsun değil mi?
Evet, ben de onun için gelmiştim. İzninizle.
Ebru, kardeşin için burada olduğumuzu unutma. Başka bir şeyin peşindeysen eğer.
Neyin peşinde olabilirim Cem? Hı? Sen zaten burada ne güzel haremini kurmuşsun. Böyle hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam ediyorsun.
Ebru saçmalıyorsun.
Sen bu kadınlar etrafındayken ameliyata konsantre olabilecek misin?
Yeter, ileri gitme. Ben gidiyorum. Sabah görüşürüz.
Yine kendini alkole mi vereceksin? Ha? Defne'nin öldüğü gün yaptığın gibi.
Ebru, sana bin kere söyledim. Ben o kazanın olduğu gün alkollü değildim.
Ben de sana bin kere inanmadım. Bu yüzden boşandık, hatırlıyor musun?
Ediz ne haber?
Nasıl olayım enişte? Kader sana bağlı mahkum gibiyim.
Ediz, şimdi senin ameliyatını biraz farklı bir yöntemle yapacağız. Önce vücut ısısını düşüreceğiz. 40 dakika boyunca solunum yok. Kalp atımı yok. Beyin aktivitesi yok. Operasyon tamamlanıncaya kadar hayati fonksiyonlarını durduracağız.
Beni öldüreceksiniz yani.
Klinik olarak öyle söylenebilir, evet. Operasyon tamamlandıktan sonra vücudu yavaş yavaş ısıtıp geri getireceğiz.
Standstill yöntemi uygulayacaksın yani.
Hı hı.
Hayır. Böyle bir şey ben izin veremem. Hayır. Hayır, olmaz böyle bir şey.
Ebru, şu an en doğru yöntem bu. Güven bana.
Hem fena mı? Öbür tarafı da görmüş olurum. Ha?
Ediz, saçmalama.
Ne var canım, sen de merak etmiyor musun? Dönünce sana da anlatırım. Bakarsınız konuyla ilgili bir kitap kaleme alırım. Böyle bestseller falan olur ha?
O zaman ben çıkıyorum. Birazdan seni alırız.
Ablacığım ben geliyorum şimdi, tamam mı? Cem. Ya geri dönmezse? Ya kalbi yeniden atmazsa?
Hepimiz elimizden geleni yapacağız. Panik yapma.
Ben kızımı kaybettim, kardeşimi de kaybedemem. Bana bir can borcun var.